Herkese merhabalar. Sesimin kusuruna bakmayın. Rahatsızım. Son zamanlarda herkesi alan gripal enfeksiyon beni de aldı. Çok uzun zamandır hem boğazlarımdan hem burnumdan muzdaribim. Çok ızdırap veriyor bana, ateş veriyor, ağrı veriyor. Bundan kurtulmak için elbette ki aile hekimine gittim, doktoruma gittim ama ek olarak doğal yapabileceğim bir şeyler olmalıydı. Şöyle marketten sporcu içeceklerin oldu. Normal artık su şişelerinde de oluyor. Şöyle bir su şişesi alıyorsunuz emzikli. Bunu burnumuza vermek kolay oluyor. Hani çocuklarımızın burnunu temizlediğimiz, enjektörle temizlediğimiz usul var ya, bunu yetişkinler için yapacağız. Profesör Mehmet Öz sinüzit demliği modeli diye bir şey uygulama göstermişti. Onun bir benzeri. Şöyle 2 çay kaşığı tuz, ben hem kalın hem ince, şöyle göstereyim size. Hem kalın hem ince koydum. Çünkü hani şey yapabilin. Elinde imkanlar olan hangisi varsa onu kullansın diye çok fazla masrafa da gerek yok. Gerçi sağlık için masraftan kaçınmamalıyız ama yine de elimizde ne varsa onları kullanalım. Bir su şişesinin içerisinde kaynatılmış, soğumuş. Ben çok fazla soğutmadım. Hafif ılık olsun, burnumu daha rahat açsın diye. İçerisinde önceden uygulama yaptım. Kendim sizin yanınızda uygulama yapıp da cerahatları görmenizi istemedim açıkçası. Mide bulandırmaması açısından. Şöyle benim kendi bahçemden saksılarda yetiştirdiğim ada çayı var. Ada çayını demledim. Ada çayından da biraz koydum. 2 çay kaşığı tuzumu ekledim. Biraz çörek otu yağı koydum. Ben hazır değil, paket değil bu. Dışarıda baharatçıda öğüttürdüm. Kendisi gözümün önünde çıkardı yağını. Ondan ekliyorum. Çok az bu çörek otu yağından burnunuza direkt de damlalıkla birer damla damlatabilirsiniz. Çok yakıyor, aşırı yakıyor ama yine de şifa için değer. Şöyle bir damlacık falan koyuyorum. Yarım çay kaşığı da koyduğum oluyor. Her zamanki şeye göre değişiyor. Hani uygulama yaptığım alana göre değişiyor. Sabah yaptım, ikinciyi öğlen yaptım bu uygulamayı. Yapıyorum çünkü çok fena burnum cerahat doluyor. Şimdi size göstermek istediğim, emziği açıyoruz ve kafamızı hafif lavaboya yan yatırıyoruz. Yan yatırıp bu musluğu burnumuzun bir tarafından sıkıyoruz. Ağzımız açık kalacak. Diğer tarafından su çıkıyor. Benim burnum temiz olduğu için çıkmıyor ama bayağı bir cerahat çıkıyor. Sonra kafamızı diğer yan tarafa çeviriyoruz. Yine aynı şekilde uygulamayı yapıyoruz. Yaparken de konuşabiliyorum gördüğünüz gibi. Evet, bu uygulama.